Selamlar dostlarım. Yepyeni ve bomba gibi bir içerik ile karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar benim yapmış olduğum idmanın full olarak videosunu sizlere göstereceğim. E, neler yaptığımı, spor salonunda nasıl bir idman şekli yaptığımı, hangi hareketleri yaptığımı, hangi ağırlıklarda kaldırdığımı hepsinden basmaya çalışacağım. E, geçtiğimiz günlerde ben spor salonundan izin aldım ama tabii şimdi işlerine belli olmaz. Umarım gittiğim zaman tekrardan izin verirler. E, unutmazlar yani izin verdiklerini. Şimdi bir gidelim bakalım. Hem sizler de nasıl bir idman şekli yaptığımı, ne yaptığımı görmüş olursunuz. Evet, şimdi salona geldik sayılır. Şöyle de göstereyim. Salon şurada katta kalıyor. Salonun karşısında bir market var. Marketin ee, otoparkında umarım yer buluruz. Reis de var ya on numara, kolunu da çıkar, şarkı dinliyor, elinde de sigara. Bir görmeniz lazım var ya, şu an göstermek istemiyorum sıkıntı yaşamamak için ama şurada bir park alanı bulacağım hemen. Bir tane aslında vardı ve bulduk. Evet, Allah'tan park alanı sorunu yaşamadım. Bir ara buraya geldiğimde park yeri bulamamış, sıkıntı yaşamıştım. Dönüp dolaştım, başka bir yere park. Evet. Bu arada arkadaşlar şu anda çekimimi S C sekiz Pro ile izliyorsunuz. Yakın zamanda incelemesini yapmıştım. Bu da kanaldaki ilk büyük kapsamlı videom diyebilirim. Şimdi gidelim bir spor salonunda idmanımızı atalım bakalım. Pardon, su var mı acaba? Su olabilir miyim bir tane? Büyük. Var mı büyük? Küçük ne kadar? Tamam, iki küçük alıyorum ya. Şimdi su aldım da. İki küçük varmış. Tabii marketten de su almayı unuttum. Şimdi ufak bir ısınmayla başlayacağız. Umarım sesim size geliyordur. Daha sonrasında telefondan hareketlerimi göstereceğim. Şimdi umarım müzik sesi çok fazla gelmiyordur. Yani size dediklerimi az çok anlıyorsunuzdur ama müzik sesini de kıstırmak istemedim. Şimdi insanlar var tabii, çalışıyorlar. Tek katlı bir yer. Önce hareketlerimizi göstereyim. Şöyle net olarak gözüküyor mu? Şöyle hızlıca bir kaydıracağım. Ee, bacakta squat, one leg squat diyorum ben ona ama ayağımı şöyle gösteriyorum. Tek tek bacak şeklinde çalışıyorum. Overhead press, lateral raise shrug, bench press, machine fly, bent over row, lat pull down, pull back. Ben pull back ismini koydum. Gerçek ismini bilmiyorum ve ön kol, arka kol. Makine çalışıyorum. Kafama göre takılıyorum. Şimdi öncelikle tabi squat rack'te bitirebileceğim tüm hareketleri bitireceğim. Daha sonrasında diğer izole hareketlere geçeceğim. Şimdi buraya on iki buçuk, on iki buçuk olacak şekilde taktım. üç set üç set sekiz tekrar kadar yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum.
on tekrar şeklinde yaptım. Yani diğer setlerde on tekrar çıkar. Hani on tekrar üstüne çıkar ama çok zorlamış olurum. Arkamda spotter yok. O yüzden hareketleri düzgün yapmak lazım. Şimdi bir iki set daha yapalım. Diğer harekete geçelim. Şimdi squat bitti. Overhead press var sırada. Benim çalışma stilimi az çok anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bacakta da iki üç hareket var. Omuzda da hepsinde birkaç hareket var farklı. Fakat şu makinedeki hareketleri bitirmeden diğerlerine geçmiyorum. Çünkü buraya bir abi geldi mi? Tamam mı? Bir takıyor yüz elli iki yüz kilo. Size sıra gelmiyor. Şimdi overhead press yapalım. Evet, toplamda yedi buçuk, yedi buçuk şeklinde taktım. Şimdi overhead press yapalım. Bu hareketi de aynı şekilde üç set sekiz ya da on iki tekrar şeklinde kaldırabildiğim hareketler yapıyorum. Şu an sekiz tekrar yaptım. Dokuzuncusu pek çıkacak gibi değildi. Zorlamadım ben. iki set daha yapalım. Şu hareketi de bitirelim. Şimdi sırada bent over row var. Geçeceğim abi barla buradan yukarıya doğru, sırta doğru çekiş. on iki buçuk. on iki buçuk toplamda yirmi beş kilo. üç set şeklinde daha yapacağım. Daha doğrusu iki set kaldı. iki set yapacağım. Bir set gitti. Hadi yapalım, bitirelim şunu da. Evet, şimdi bent over row'u bitirdik. Sırada shrug var. yirmi beş yirmi beş takacağım. Bunlar tabii yirmi beş yirmi beş değil de. Bent over shrug'dan sonra da deadlift yapacağız. Evet, ağırlıklar taktık. yirmi beş yirmi beş. Deadlift'te shrug ağırlıklarım aynı. O yüzden en son deadlift'te shrug'ı yapıyorum. Ondan sonra da izole hareketlere geçeceğiz.
İlk seti yaptım. Bunda da üç set sekiz veya on iki tekrar şeklinde yapıyorum. İlk set bitti. Tabii arka arkaya yapıyorum arkadaşlar. Bu arada saat saati açıyorum, sayıyorum. Saat on iki otuz sekiz ama şu an saymadım video çektiğim için. İdman bitti an, direkt hareket bitti an. Süreyi başlatıyorum. Bir dakika dinleniyorum her hareket için. İstisnası yok. Benim idmanım bu şekilde. Başlangıçta her yere çalışıyoruz. Bu makinede, squat rack'te. Daha sonrasında izole hareketlere geçiyorum. İzole hareketlerde bölgeleri bir daha çalıştırıyorum. Bazı bölgeleri iki defa, bazı bölgeleri üç defa. Şimdi şunun setini de bitirelim de diğer harekete geçelim. Şimdi deadlift'e geçme vakti. Ağırlıklar değişmiyor demiştim zaten. Deadlift'te daha yeni ağırlıkları kaldırıyorum. beş tekrar falan üç set. O şekilde. Bu sefer sanki daha da çok çıkacakmış gibi geldi de. Daha fazla çıkartmak istemedim. altı tekrar çıktı. üç set daha yapacağız tabi. Bakalım. Yavaş yavaş ağırlıklar artıyor. İnşallah vücudum da güzel bir yere gelecek. Şimdi squat rack'teki hareketleri bitirdik. Artık burası bitti. Bench press var. Ondan sonra diğer izole hareketler var. Bench press'te genelde dolu olduğu için ilk önce de bench press'e veriyorum. Şu anda da boş zaten. Bench press'i de bitirdim. Ondan sonra diğerlerine geçeriz. Diğerleri basit. Şimdi squat rack'teki hareketleri bitirdik. Artık burası bitti. Bench press var. Ondan sonra diğer izole hareketler var. Bench press'te genelde dolu olduğu için ilk önce de bench press'e veriyorum. Şu anda da boş zaten. Bench press'i de bitirdim. Ondan sonra diğerlerine geçeriz. Diğerleri basit. Şimdi bara on iki buçuk on iki buçuk taktım. Bunu da yirmi beş kilo yapıyorum. Ve bir daha kontrol edelim de. üç set yapacağız. Daha sete girmedim. Az bir şey dinleneyim. Neyse girelim hadi. Nedense bugün biraz ağırlıklarım sanki daha kötü çıkıyor gibi ya. Deadlift iyi çıktı da. Diğerleri biraz zayıf çıkıyor gibi geldi bana. Emin değilim tabi. Vücut her gün aynı olmaz. Her gün aynı uyumayız. Her gün aynı dinlenmeyiz. Her gün aynı yemeyiz. Tabi dün Diyeti bozduğum için de ufak bir cheat meal yapmıştım. Çikolata, abur cubur falan yemiştim. Belki de onlarla da bir alakası var arkadaşlar. Bak, şeker yedim. Ertesi günü ağırlıklar birazcık sanki, sanki zorlanmaya başladı gibi. Siz siz olun, abur cubur yemeyin. Neyse. Bu kalan iki seti de bitirelim de diğer hareketlere geçelim. Şimdi bench press bitti. One leg squat'a geçeceğim. Sonra lateral raise omuz hareketi var dumbbell'larla. One leg squat muhtemelen ismi bu değil ama split squat olabilir ismi, bilmiyorum tam. Yaptığımda zaten göreceksiniz ne olduğunu. Evet, one leg squat da bu. Yani ağırlıksız olarak tek bacakla yaptığınız bir squat. O yüzden ben buna one leg squat dedim. Bu arada dakikayı açtım. Şöyle göstereyim. kırk yedi saniye, kırk altı saniye. Her zaman bir dakika dinlenirim. Her harekette. Tabi bazen ufak tefek oyalanmalarda yaptığım oluyor arkadaşlar. Çok mesela deadlift'te çok yorulduğum oluyor. Fazladan dinlenebiliyorum yani. Süreyi kapatsam bile oyalanıyorum biraz. Şöyle bir otuz saniye daha dinlenmiş oluyorum açıkçası. yirmi saniyemiz kalmış. Daha sonra iki set daha yapacağım. Ağırlıksız yapıyorum bu hareketi. on iki tekrar şeklinde. İlerleyen zamanlarda ağırlık da koyarım tabi. Şu anlık ağırlıksız gayet zorluyor. on iki tekrar çok rahat çıkartıyor. Yani böyle rahat dediğim de anca on iki tekrar çıkartıyor. Daha fazlası zorluyor. Şimdi one leg squat da bitti. Lateral raise'e geçeceğim. on kilo ile yapıyorum. Form biraz bozuluyor ama yedi buçuk kilo ile de on dört on beş tekrar atabiliyorum. Maalesef ara kilo da yok. Yani bir, bir nokta yirmi beş yani sekiz yirmi beşlik kilolar da yok. sekiz yetmiş beş daha doğrusu. O yüzden on kilo ile atacağız. Önce beş kilo ile ufak bir tekrar bir ısınma yapayım. Overhead press'i yapalı bayağı oldu. Abi biraz da soğuklanmak lazım. Direkt girmiyorum hareketlere. Önce ufak bir soluklanma. Daha sonrasında hareket. Şimdi lateral raise kaldı. Fly machine kaldı. Ön kol ve arka kol var. Başka da bir şey kalmadı onun dışında. Bir de on beş yirmi dakika kadar bir kardiyo yapacağım. Ondan sonra idmanımız bitiyor. Yarın yok. Ondan sonra yani iki gün sonra idman yapıyorum.
beş şöyle yedi sekiz tekrar kadar attık. Ufak bir ısınma yaptık. Az bir şey dinleneyim. İyi kötü bir set çıkarıyoruz. Dakikamızı da açtım. Gene dakika sayıyor. İyi kötü bir set çıkarttım. Form biraz bozuluyor ama güçlenene kadar mecbur böyle yapmak zorundayım. Çünkü yedi buçuk kilo dediğim gibi on dört on beş tekrarlara kadar çıkıyor. Ve bu benim için fazla. sekiz on tekrar atmam lazım ki biraz daha iyi bir gelişim olsun. sekiz ile on tekrar arası çok. sekizde başlıyorum. sekiz tekrarda bir ağırlığı. on iki tekrara geldiği zaman, on iki tekrara kadar güzel bir form çıkardığım zaman artık ağırlığı arttırmam gerektiği anlamına geliyor ki yedi buçukta da aynen böyle oluyor dostlar. Form iyi çıkıyor ve on iki tekrarın da üstüne çıkıyor bazı zamanlarda. Tabii her zaman değil, şimdi bugün biraz ağırlıklar kötü çıkıyor. Muhtemelen dün çok abur cubur yedim, ondan dolayı ağırlıklar pek iyi çıkmıyor. Şimdi bakalım bir. Şu seti de bitireyim ondan sonra. Ha bu arada doğru ya, göğüs var ve sırt içinde iki ayrı hareket var. O iki hareketi de unuttum. Onları da yapmamız lazım abi. En son bir de beş kilolarla omuzları yaktım. Bu benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Normalde yapmasak da olur ama on kiloya girdikten sonra beş kilolarla omuzları yakmak ekstra bir hoşuma gidiyor. Sadece son sette yapıyorum onu. Diğer tüm setlerde yapmıyorum. De bitti. Normalde bir buçuk litre içerdim de. Onda bir litre kalmış ve dışarıdan gelirken almayı unuttum. Şimdi bir hareketlerimize bakalım. Şimdi bacak bitti. Omuz bitti. Göğüste machine fly var. Sırtta iki hareket var ve kolda iki hareket var. Toplamda beş hareketim kalmış. Şimdi göğüs makinesinde bir abi çalışıyor. Bunu bırakalım. Sırt yapalım. Kolu en son yapacağım.
Şimdi otuz kilolarla bir ısındım. altmış kiloyla sete gireceğim. Daha sonra diğer göğüs hareketini yapacağım ve sırt dinlendikten sonra diğer sırt hareketini yapacağım. Sonra kolları yapıp yirmi dakikada herhalde bir kardiyo yapar bitiririm. sekiz tekrar çıktı ve sırtım yandı da. Altıncı tekrar biraz zorlardı da yapmak istemedim. Şimdi diğer setlerde en iyisi zorlasam iyi olacak. Çünkü pek olmadı. Gerçi bir sırt hareketi daha var ama o sırt hareketini yaptıktan sonra muhtemelen yeterince çalışmış olur. Ya abinin seti bitti. Birazcık dar açısı. Ben böyle kullanıyorum. beş numaraya getiriyorum. Yani aslında baktığın zaman beş numara değil. altı numara ama deliklerden beş tanesi gözüküyor. O şekilde hizalayabilirsiniz kendinizi. Önce bir ısınalım. Buna ben doksan dokuz L B giriyordum ama şöyle yirmi beş ile bir ısınalım. Daha sonrasında kırk beşe çıkarırız. Şunu çalışalım da bitirelim. İdman yoksa çok uzuyor. Şimdi kameraman olmadığı için hareketleri düzgün de gösteremiyorum. Yere koymak zorunda kalıyorum. Tabii kameraman olsa çok daha profesyonel çekimler yaparım diye düşünüyorum. İleride bakalım inşallah o da olur. kırk beş lirada biraz ağırlığım artmış belli ki göğüste. Bu da dinlendiği için de olabilir. Şimdi biraz yorduk da tabii dinlendi de arada bayağı hareket giriyor. Benim genel çalışma stilim böyle arkadaşlar. Şimdi squat rack'e bir abi geliyor mesela burada. Kendisi vücut geliştirme antrenörüymüş. Öyle söyledi. Bir bara bir takıyor yüz altmış kilo squat. Ondan sonra iki yüz kilo deadlift. Plaka kalmıyor salonda. O yüzden önceliğim oradaki hareketleri bitirmek. Çünkü bir ona, bir ona, bir ona, bir ona derken hem plaka takıp çıkarmak zor oluyor hem de o abi oraya geçtiği zaman orada ağırlıkları da sökmek istemiyor insan. Şimdi o kadar çok oluyor ki benim ağırlıklarım yirmi, onun ağırlığı iki yüz kilo. Arada on kat var. Bundan dolayı bu salonda böyle yapmak zorundayım. Çok büyük bir salon olmadığı için.
Hareketleri arka arkaya çalışamıyorum bölgesel olarak maalesef. Şimdi göğüs hareketi bitti. Bir tane sırt hareketim kaldı. Burada sırt hareketi yapacağım. Sırttan sonra da bir ön kol bir de arka kol şeklinde bir çalışmam olacak. En sonda kardiyo ile bitireceğim. Tabii kardiyoya bir yarım litre daha su almam gerekecek. Yarım litrelik sudan sonra kardiyo ve idmanın finali arkadaşlar. Bu harekette de ağırlığım yüz bir L B. O da elli kiloya mı ne denk geliyor galiba? kırk beş kilo mu yine elli kilo mu? Öyle bir şey. doksan dokuz L B işte kırk beş kilo. yüz bir L B'de de kırk altı kilo diyelim. Çok bir fark yok arada. Öyle yani. Umarım bu arada sesim iyi geliyordur. Ya iyi gelmese bile ben altyazı ekleyeceğim de. Çok sesli olmasa da yine orta derecede bir sesle. Müzik çalıyor içeride. Allah'tan çok sesli değil. Çok sesli olsa hiç ses kaydı alamam yani o derece. Evet, ilk seti yaptım. Bu hareketten sonra ön kol, arka kol var. Tabii her seferinde tekrar ediyorum da arkadaşlar. Bazen unutuyorum ne dediklerimi, diyecek bir şey bulamıyorum mecbur. Tekrar ediyorum yani, yapacak bir şey yok. Biraz idare ediverin. Ay, dakikayı açmadım ya. Bu arada salona ilk girdiğimizde yanlış hatırlamıyorsam on iki altı mı ne geçiyordu? yirmi altı mı on altı mı? Yoksa direkt altı mı hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Ve şu an saat bir buçuk. Full body idman atmanın olayı böyle. Biraz uzun sürüyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Tabii bunun da avantajı haftada üç gün geliyorsun. Öyle yani. Evet. Vallahi son harekette altı tekrar yapabildim. Sırtta. Şimdi ön kol yapacağım. Burada ön kol makinesi var. Şu ortadaki gördüğünüz makine. Bir ön kolu patlatalım. Bundan sonra arka kolu patlatalım. Bundan sonra yirmi dakika kardiyo abi. İdman bitecek tabii. Kaç dakika şu an? Saat biri kırk geçiyor. Ben de isterdim aslında split bölge çalış, bölgesel çalışmayı da. Benim fabrikada çalışıyorum. Fabrikada çalıştığım için çok zamanım kalmıyor arkadaşlar. Ha, haftanın beş günü altı günü gelemiyorum. Keşke çalışmasam da tek işim bu olsa. İnşallah bir gün o da olur. Elimden geleni yapıyorum. Ama bugün nedense yoruldum ya. Herhalde dün bahsettim de dün çok abur cubur biraz kaçırdık. Ondan dolayı böyle oldu. Yapacak bir şey yok, ne diyeyim.
Evet, ufak bir ısındım. Ee, ön kolu da elli üç L B ile çalışıyorum. Artık makinede kilogramlar silinmiş abi. Hep L B'ler var çoğunda. Bazılarında kilogram L B de yok. Hatta bak şöyle göstereyim. Bazılarında direkt L B yazıyor. Bazılarında hiçbir şey yazmıyor. Anlamıyorsun yani, anladın mı? Adam plakayı sayıyor, plakaya göre takıyor, kullanıyor. Bu şekilde. Ee, idare ediyoruz işte öyle. Plakaları sayıyoruz. L B'lere göre yapıyoruz. Ben mesela telefona bazı hareketleri L B olarak, bazı hareketleri de kilogram olarak kaydettim. Bunun sebebi de o. Makinede maalesef kilogramlar gözükmüyor. Bazılarında hiç L B'ler bile gözükmüyor. Plaka sayıyor. Plaka hangi L B'ye denk geliyorsa o L B'yi yazıyorsun mesela veya kilogramı yazıyorsun. O şekilde. Şimdi harekete başlayalım ilk sete. Nedendir bilmiyorum ama bütün body'cilerde vardır bu galiba. Ön kol çalışmak abi insana ekstra bir keyif veriyor. Nedense ön kol çalışmak çok güzel geliyor yani, bana da öyle. Bu arada lens biraz lekelenmiş gibi. Temizleyelim. Bu arada bu kamerayı etmekle iyi ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Telefonla olsaydı mesela video kaydederken şu an şarkı dinleyemezdim. Şarkı çalıyor kulağımda mesela. Artık yavaş yavaş, bu arada bunun spoilerını da vereyim. Güzel giderse eğer, iyi ilerlersek oyun videolarını bırakıp artık konsepti tamamen buna döndürebilirim. Haberiniz olsun. İlerleyen zamanlarda oyun videoları azalırsa bilin ki konsepti buna doğru döndürmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Enes Batur gibi mesela. Enes Batur da ilk başta oyun videoları çekiyordu. Sonradan konseptini değiştirmiş. Şu an video atmıyor ama değiştirdi yani. Eğlence videolarını çekti arkadaşlar. Artık devir buna döndü. Oyun videoları tutmuyor. Eski YouTube gibi değil. Eğlence içeriği çekmeniz lazım. YouTube önermiyor oyun videosunu. Bu tarz eğlence içeriği olsun, ne bileyim vlog olsun, eğlence olsun. Bunlar daha çok eğlence içeriği olarak geçiyor. Bu tarz videolar çekmeniz lazım ki bir yerlere gelebilelim. Şimdi son iki setimi de yapayım da ön, arka kola geçelim. Evet, ön kolu bitirdim. Şimdi arka kola geçeceğiz. Arka kolda farklı bir bar var. O barı bir değiştirmem lazım. Nerede? Ha işte bizim bar burada. Şu bar. Ben bununla basmayı seviyorum. Bununla çok güzel basılıyor. V bar gibi aynı. Arka kol basacağız.
Bunda ben sanırım yetmiş yedi L B taşı kaldırıyordum. Telefona bir bakmak lazım. Telefonu da bu arada bayağıdır çıkartmadım cebimden. Şöyle farklı bir cebi var. Tight'lı short diye geçiyor bu. Bir bakalım. Arka kol doksan L B yazmışım da. Tabii seksen, yetmiş yedi, yetmiş yedi ile bir bakayım. Güzel çıkarsa eğer yetmiş yedi ile devam ederim belki. Şimdi her makinede kaldırış şekli aynı olmuyor. Bir tane makine var yirmi beş kilo ile yirmi kilo ile kaldırdığın hareketi başka makinede kırk kilo ile yapıyorsun. Bu makara sistemiyle alakalı. Makara ne kadar çoksa, şöyle göstereyim, şu makaralar ne kadar çoksa o kadar ağırlığı arttırmanız gerekiyor. Fizik kuralları. Bilmeyenler lisedeki fizik derslerinde uyumamanız gerekiyordu gençler. Bunu da söyleyeyim burada. Bu arada ağırlık o kadar rahat çıktı ki doksan L B'ye getirdim, seksen sekiz L B'ye getirdim de doksan yazıyoruz da bu makinede seksen sekiz var. Aşağı yukarı yarım kilo, bir kilo falan fark eder. Çok da bir şey fark etmez açıkçası. Şimdi şunu da bitirelim. iki setimiz kaldı. Bundan sonra kardiyo. Arkadaşlar şimdi idmanı bitirdim de kardiyo yapmayacağım. Direkt çıkacağım abi. Suyum yok şu an çünkü. Daha su almakla uğraşamam. Kardiyoyu da başka zaman yaparız o zaman ya. Hem ufak tefek işlerimiz var. Onları da hallederim dışarıda. Bugün idmanımız bu kadar olsun o zaman. Şimdi arkadaşlar idmanı bitirdim. İdmanım bu şekilde. Full body çalışıyorum. Genel olarak her yeri çalıştırıyorum. Ya ha iki hareket, ha üç hareket. Hiç fark etmiyor. Bazılarında iki, bazılarında üç. Mesela bacakta bir bölgeyi iki ile arka bacakta tek harekette çalıştırıyorum. Bunun dışında omuzda üç hareket var. Şırağda omuza katıyorum. Tabi kat katılmayan da olabilir de. Bu arada şimdi diyeceksiniz deadlift bacak hareketi mi? Allah en çok kalça ile arka bacağı çalıştırıyor. Sırtı sırtı da çalıştırıyor da sırt biraz daha dengelemek için kullanılıyor. O yüzden ben bacak olarak değerlendiriyorum. Arabaya da geldik. Arabanın içi var ya kesin şimdi alev gibidir. Tıpkı geçenki videoda olduğu gibi. Bir bakalım. Evet, pervaza dokunulmuyor. Kapıya dokunulmuyor ve şuraya bak. Görüyor musunuz? Şu çıkan buhar gibi şeyleri, sıcaklığı, dumanı.
Felaket bir sıcak var şu an arabanın içinde. Tabi belli yani. Güneşin altında iki saat dursam ben de felaket sıcak olur, yanarım. Hatta öyle de bilirim. O yüzden bu saatlerde mümkün mertebe dışarıda dolanmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli zamanlar. Bu da tabi size kamu spotu olsun. Abi arabada panel var, göremiyorum arkayı. Hafif kıç versem. Evet dostlar, bir günlük idman videom bu şekildeydi. Umarım bu kamera da hoşunuza gitmiştir. Lütfen video ile ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın aktifliğini tekrar yükseltelim. İlerleyen zamanlarda belki e, kanalda iyi bir noktaya gelirsek konsepti bu noktaya doğru döndürmeyi planlıyorum. İnşallah her şey gönlümüzce olsun dostlar. Lütfen üzülmeyin, darılmayın. Ama oyun videolarıyla artık YouTube büyümüyor. YouTube kanalınız büyümüyor arkadaşlar. YouTube'un kendisi bile büyümenize izin vermiyor. Farklı şeyler istiyor. Bundan dolayı beni mazur görün arkadaşlar. Bu benim istediğim bir şey değil, YouTube'un istediği bir şey. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve fikirlerinizi lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.